Ve bunu da fırına attık mı? Tamam. Kek hazır olur inşallah. Bir saate veya yarım saate kek yeriz. Ay ama buranın dağınıklığına bakar mısın? Her yer her yerde. Çocuklar da domates çorbası istemişti. Onu yapayım bari. Öğlen yemeği olarak bir de patates kızartırım. Oh. <laughs> Bu film çok komik. Ay yalnız ben çok üşüdüm. Şömineye yakacağım. Ama ben yakmayı bilmiyorum. Anne, anne. Efendim oğlum. Anneciğim şömineyi yakamadım. Ben yakarım oğlum. Üşüdün mü? Evet. Ay canım çok sıkıldı. Kardeşimi çağırayım. Kardeşim, kardeşim. Aa, ablam bana sesleniyor. Bu filmi kapatayım. Geldim ablacığım. Efendim ablacığım. Kardeşim benim canım çok sıkıldı. Biraz oyun oynayalım mı lütfen? Tamam abla, oyuncaklarımı çıkartacağım. Ay evde hiçbir şey kalmamış. Ben bir gideyim miniş bakkala. Çocuklar. Çocuklar ben miniş bakkala kadar gidiyorum. Peki anneciğim. Tamam. Hadi ben çıktım. Kapıyı da kapatayım. Hey Leyla, Leyla. Aa canım nasılsın Portakal? Nasılsın Portakal? İyiyim Leyla, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben de miniş bakkala gidiyordum. Aa ben de gidiyordum. Beraber gidelim mi? Olur. Zoe çok fazla Coco Pops istedi. Mısır gevreği mi? Evet. Benimkiler de bayağı bir şey istiyor. Liste hazırlamıştım. Listeye bakacağım. Kraker, abur cubur tarzı şeylerdir kesin. Aynen aynen sanki öyle şeylerdi. Neyse gel gidelim. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Buranın tozunu alayım bari. Hadi canım gel araba alalım. Ay ben de şu sepetleri indireyim de şu büyük arabayı alayım. Merhabalar, merhaba. Merhaba hanımefendi. Mısır gevreği var mı acaba? Hemen şurada buyurun hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Ay yaşasın, mısır gevreği varmış. Kızım Coco Pops duyunca çok sevinecek. Ya ben bir şampuan ve deterjan alabilir miyim? Peki efendim, hemen bakıyorum. Şunu dökeyim ve bunlar hanımefendi. Bunlar var elimizde. Şöyle. Peki alayım ben onları. Şöyle buraya koydum.
Ben bir de bir salça alabilir miyim? Hemen hanımefendi. Şöyle koydum salçanızı da. Başka bir isteğiniz var mıydı hanımefendi? Benim yok. Portakal senin var mı? Benim de yok. O zaman işlemlere geçelim. La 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 ve gol gol. Evet, gol attın. Tebrik ederim. Ay, gideyim bari. Çantamı geri koyayım. Ay, şu aldıklarımı yerleştireyim. Yerleştireyim şunları. Ay, ben en iyisi bir deterjan falan aldığım için hemen banyoya koyacağım. Asansör mü kullansam merdiven mi? Asansör, merdiven. En iyisi merdiven kullanayım. Ay, burası bile darmadağın. Neyse ben yerleştireyim. Bu buraya, bu buraya. Tamam. Aa, kar beyazlarına ve fındığa bakayım ne yapıyorlar. Çık. Çocuklar. Hoş geldin anne. Efendim anne. Çocuklar burası neden bu kadar dağılmış? Özür dileriz anneciğim. Hadi gelin beraber toplayalım. Peki. Babanız da birazdan gelir. Ben yemek hazırlayacağım. Anne biz temizleyelim, sen temizleme. Çünkü bizim hatamız. Peki çocuklar. Ay düştü bu. Ama bu devriliyor. Ben de şunları yerleştireyim. Kurdeleli yastığımı da koyayım. Ay. Topu masanın altına koyayım. Burada bir tane daha kağıt kalmış. Saati de koydum mu tamamdır. Bir dakika abla. Uyku bandını yerleştirmedim. Salonu toplayalım. Tamam. Ben yerleri süpüreceğim.
Ben de koltukları sileceğim. Anneciğim, biz odamızı ve salonu topladık. Aa, teşekkür ederim salonu topladığınız için. Odanızı topladığınız için teşekkür ederim. Görebilir miyim? Tabii ki de. Gel ilk önce salonu gösterelim. Oo, tertemiz pırıl pırıl gözüküyor. Bunun tozunu da mı almışsınız? Evet, yerleri ben süpürürüm, onun tozunu ablam aldı. Odaya bakayım. Oo, oda valla ilk halinden daha güzel çocuklar. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz anneciğim. Ling long, ling dong. Aa, babanız gel, ben kapıyı açayım. Ay açamadım, çıkırt. Hoş geldin hayatım. İyi misin? İyiyim. Hoş bulduk. Bir an düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.